Herkese merhaba. Yeni bir yazar ve kitabıyla yine birlikteyiz. Bu seferki yazarımız Ágota Kristóf ve kitabı Önemi Yok. Ee, Ágota Kristóf'un yazım dilini ve temalarını anlamak için yaşam süreci hakkında fikir sahibi olmakta fayda var. bin dokuz yüz otuz beş Macaristan doğumlu yazar. Ee, bin dokuz yüz kırk bir yılında, yani Ágota Kristóf altı yaşındayken Alman kuvvetlerini Yugoslavya işgalinde destekleyen Macaristan İkinci Dünya Savaşı'na bu şekilde katılıyor. bin dokuz yüz kırk dörtte de, yani Kristóf dokuz yaşındayken Almanya Macaristan'ı işgal ediyor. Yani Ágota Kristóf bir savaş çocuğu. Bunun izlerini derin bir şekilde en çarpıcı ve tanınmasını sağlayan kitapları olan Büyük Defter, Kanıt ve Üçüncü Yalan üçlemesinde okuyoruz. bin dokuz yüz elli altı yılında yazar yirmi bir yaşındayken Sovyet karşıtı bir devrimin ordu tarafından bastırılmasıyla kocası ve küçük bebeğiyle ülkesinden kaçmak zorunda kalıyor. İsviçre'de Fransızca öğrenip tiyatro oyunları ve romanlar yazıyor. Savaşın dehşeti, savaşın insanlar ve özellikle çocuklar üzerindeki etkisi, ötekilik, göçmenlik, ana dil ve kimlik yoğunlaştığı temalarından. iki bin on bir yılında da yetmiş altı yaşında ölüyor yazar. Bu kitabı bir ile yedi sayfa arasında değişen yirmi beş tane kısa öyküsünden oluşuyor. altı yaşından itibaren savaş ortamında büyüme ve yirmi bir yaşındaki ülkesinden ayrılmasına sebep olan zorunlu göç, Ágota Kristóf'u tabii ki çok etkilemiş ama yazar o kadar yetenekli ve pırıl pırıl ki eserleri o kadar hüzünlü ve rahatsız edici olsa da yaşadıklarından dolayı içimizde o derin burukluğu hissetsek de ifade tarzının zerafeti ve tecrübelerini nasıl anlattığının büyüsüne kapılıp yazara hayran kalıyoruz. Öyküler evet çok kısa ama çok da vurucu. Yani insanı bir sayfayla da allak bullak edebilirsiniz eğer Ágota Kristóf'sanız. Öyküler tuhaf, dokunaklı, hüzünlü, yer yer delilik ve dehşet dolu. Ümitsizlik içinde kaybolan, hiçbir zaman geri dönemeyeceği ve kavuşamayacağı geçmişini ve çocukluğunu arayan karakterler var. Bir yalana inanıp ömrünü heba eden ve yapayalnız kalan insanlar. Evet, anlatılanlar çok negatif ve hüzünlü ama Ágota Kristóf'un üslubu o kadar naif ve büyülü ki bu kadar sıkıntılı temalara rağmen kitabı elinizden bırakamıyorsunuz. Daha fazla Ágota Kristóf'u övmeden birkaç cümlesini sizinle paylaşıp bu videoyu bitirelim. Trenin penceresinden çocukluğunun geride kalışını seyrediyordu.
Çok geçmeden okyanus ayırdı onları, sonra da zaman. Artık zengin bir adamdı. Çocukluk evinin kopyasını yaptırdı. Ne gülünç iş, sanki evvelce bildiklerimiz kopyalanabilirmiş gibi. Dünyada olduğumun bilincine orada bir yetimhanede vardım. Başlarda bana doğal görünüyordu bu durum. Hayatın böyle olduğunu sanıyordum. Umudumu posta kutusuna koydum. Annemden ya da babamdan gelecek bir mektup. Son olarak da şu cümleyi paylaşalım. Dünyada, şehrinde olup bitenler ilgilendirmiyordu onu. Ona göre mutluluk küçük şeylerden ibaretti. E, bu ve e, benzeri vurucu cümlelerle e, dolu kitap. Evet, e, bu kitap çok kısa, e, çok tadımlık, e, Ágota Kristóf büyüsüyle dolu kısa öyküler içeren bir eser. E, hepinize e, öneriyorum. Bir sonraki yazar ve kitabıyla <clears throat> yine buluşacağız. Herkese selamlar.